Barış Pehlivan, Cumhuriyet Gazetesi. Gizli suç. Siz bir suç işlediniz. En basit haliyle sorsam, varsayılan o suçun işlendiği yerde veya görevde olmanız gerek değil mi? Diyelim ki değilsiniz. En olmadı, iddia edilen suçu işleyenlerle o suça dair bir ilişkiniz çıkmalı. Yanıt için hukuk bilmenize gerek yok. Hayatın olağan akışı bunu emrediyor. Adı Buğra Gökçe, İBB'ye bağlı İstanbul Planlama Ajansı'nın tutuklu başkanı. Gökçe'ye isnat edilen suçlama şu: suç örgütüne üye olma ve rüşvet almak. Bu suçlamalara dayanak oluşturan bulguları görürüm diye emniyet ifadesini okuyorum. Özetle şu öne çıkıyor. Kamu zararı olduğu iddia edilen ihalelerin anlatıldığı 7 farklı eylem var. Hiç ayrıntılarına girip kafaları karıştırmayacağım. Yazının başındaki soruya geleceğim. Soruşturmayı yürütenlerin 76 sayfayı bulan emniyet sorgusuna dair Buğra Gökçe cephesi ne diyor bakın. Soruşturma kapsamında Buğra Gökçe'ye isnat edilen suçların dayanağı olarak sunulan ve aynı zamanda dosyada sözde tek delil olma niteliği taşıyan tevdi raporunda Gökçe'ye yöneltilen 1, 2, 3, 4, 6, 7 numaralı eylemler onun İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde görev yapmadığı zamanlara ilişkin. Yalnızca 5 numaralı eylem Buğra Gökçe'nin İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde Genel Sekreter Yardımcısı olarak görev yaptığı döneme ilişkindir. Bakıyorsunuz gerçekten de Buğra Gökçe, İzmir Büyükşehir Belediyesi'nde görevli olduğu zamanlarda yapılan ihalelere dair sorgulanıyordu. Maalesef özensizlik demek hafif kalır. Peki ya Buğra Gökçe İBB'de görevdeyken yapılan 5. ihale? Gökçe'nin avukatlarından dinleyelim. Bahsi geçen eylemde müvekkilin cezai anlamda sorumluluğundan bahsedilebilmesi için genel sekreter yardımcısı olarak bir denetim yükümlülüğünün bulunuyor olması, bu yükümlülüğe aykırı olarak gerekli denetimi gerçekleştirmemiş olması yahut denetim sırasında suçu oluşturan eylemin ifasına göz yummuş olması gerekmektedir. Oysa bu hususlara dair herhangi bir ispat vasıtası sunulmamıştır. Bakınız, tutuklamaya gerekçe gösterilen rüşvet iddiası bile havada kalıyor. Zira rüşvet alma eyleminin kimden, ne zaman, nerede ve ne kadar olduğuna yönelik dosya kapsamında hiçbir soru yöneltilmemiş. Tutukluluk bir tedbirdir. Tutuksuz yargılama esastır. Farklı adli kontrol yöntemleri de uygulanabilirdi gibi noktaları vurgulamıyorum bile. Takip edenler bilir, Buğra Gökçe başkan olduğu İPA'nın yapması gerekeni yapıyor ve İstanbulluların yaşam koşullarına dair araştırmaları kamuoyuyla paylaşıyordu. Belki de adı lazım değil televizyonlara çıkarılan bir eski Fethullahçının dediği gibi, devletin verdiği rakamların dışında açıklama yaparsanız böyle paketlenirsiniz sözü doğrudur. Buğra Gökçe'nin gizli suçu budur.